Oyuncaklarla oynayacağız. Hazal, hazır mısın oyuncaklarla oynamak için? Hadi gel oyuncakları indirelim yere. Hadi gel.
Ben ineceğim.
Hadi gel. Ben de sana yardım edeyim mi?
Ben.
Yardım edeyim. İndirdik bunları. Evet, şimdi bunları indirdik değil mi Hazal? Ve döktük.
Dayak.
Aa, taran. Ver onu kaldırayım ben.
Örümcek.
Evet, onu yüzüne takabilirsin değil mi Hazal?
Aa, şurada.
Ne? Aa, bakayım bir yana. Çubukmuş o. Ne yapabilirsin onunla? Top.
Top.
Ne getiriyorsan söyle de ki bunu ben getiriyorum.
Ben bir bunu buldum.
Ah, getir bakayım. Bu bowling değil mi Hazal? Bu bowling. Bakın böyle oyuncakları.
Aa, bir de bunu.
Aa, iki tane. Bunun rengarengi var ama üç rengi olması lazım. Kırmızı ve sarı da vardı bunda. Aa, Hazal bak kırmızı. Hazal bak diğer kırmızı da orada. Bak getirdi. Evet. Diğer kırmızı. Bazı iki tane de sarı vardı bundan.
Nerede?
Oralarda olması lazım. Sarı, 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 sarı. Bakayım buralarda mı? Yok, sarı burada değilmiş Hazal. Buldun mu? Buldun mu?
Yok.
Nerede? Bir baksana nerede?
Tamam.
Sarı var mı? Aa, bak orada sarı. O sarı değil mi? Evet, sarı. Arabanın yanında. Traktörün içinde Hazal. Hazal traktörün içinde. Kızım bu değil mi? Bu.
Aa, Ben bunu buldum.
Sen bunu görmedin mi? Niye getirmedin? Başka var mı bakalım. Etrafımıza bakalım bakalım. Hazal ondan 5 tane varmış. Bir tanesi eksik.
Başka?
Bir tanesi eksik sadece Hazal. Hazal ondan var, 5 tane var.
Kuş.
Evet, getir bakalım o ne. Bakayım. Ha, bu şey yaptı değil mi? Bu ne işe yarıyor Hazal böyle?
Küçük kapıya yaptı.
Kim yaptı?
Küçük kapı.
Bir elinle göster yine. Küçük al. <laughs> Ne o?
Çok haklı.
Bunlardan 5 tane mi var Hazal? 3 renk var. Bir tane sarımız eksik değil mi Hazal?
Bulacağım.
Orada yok ki, onu biz kaybetmiştik. Önceden de zaten 5'ti bunlar. Hem topunu kaybetmiştik biz hem de sarısını kaybetmiştik.
Topum, benim topum pembe Barbie bak.
Hani nerede topun?
O da.
Hani? Göster bir.
Bakın o da Amen. Bak.
Aa, buradaymış. Evet. Bu pembe Barbie top senin mi Hazal?
Evet, babam yeri bana aldı.
Aa, Hazal gitti. Hazal onu ben sana aldım. Niye baban aldı? Hazal. Onu kim aldı?
Aa, buldum bile.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Buldum bile.
Tamam, onu ben buldum ya.
Buldum.
5 tane işte bundan Hazal. Bir tanesi eksik.
Bir şey olmaz.
Olur mu bir tane eksik?
Evet.
Hazal bak şey de burada. Bunu koyuyoruz böyle. Bak şöyle gel. Gel göstereyim sana.
Bir şey olmaz. Çeksek onları.
Tek tek mi oynayalım?
Ha.
Tamam. Kabul ediyor musun öyle?
Çeksek onları.
Ne oynayalım?
Çeksek onları.
Nasıl bir göster, seksek oynayalım. O ayakla vuracaksın sen, elle değil. O zaman bu oyuncakları biraz toparlamamız lazım. Sen içeriği bayağı bir dağıttın.
Hayır, böyle yapalım.
Nerede oynayacaksın o zaman? Evet, biraz fazla yaramaz Hazal.
Yapalım. Bakın.
Nerede oynayacaksın? Yer yok ki. Nerede oynayacaksın Hazal? Hazal'ı yer beğendiremiyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hazal yer beğenmiyor çünkü. Aa, beşiğini getiriyor Hazal. Hazal'ın beşiğini getirirken ben de size bunu göstereyim hemen. Hazal beşiğini hala çıkarmaya çalışıyor. Köşeye mi girmiş beşiğin? Çıkmadı mı? Aa. Ay çıktı. Sen o traktörü kıracaksın biliyorsun değil mi Hazal?
Topu da gideceğim.
Evet bak ben ne yapıyorum şimdi Hazal. Bak bunu böyle yaptım, gördün mü?
Ha?
Bunu böyle yaptım. Sen orada ne yapıyorsun?
Hayır. Top. Bu top.
Hayır, onu kaldır anne. O top değil.
Bu o zaman neden top dedi ki?
Sen gel bak ben ne yaptım şimdi burada.
Peki.
Ver onu bana. Hazal bir şeylerin peşinde yine.
Ferman, evimi görmeden yorum yapma. Burası oyuncak odası gördüğün gibi. Görüyor musun? Sadece oyuncak. Bilip bilmeden yorum yapmayın. Hazal bak, bundan 5 tane var. Bir tanesi eksik, gördün mü?
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Tamam, bir şey olmaz. Teşekkür ederiz Kadriye. Öyle mi yapalım?
Ha, ama ben buradan oynayacağım.
Orada olmaz ki. O zaman burayı toplayayım, tamam mı? Şu köşeye indireyim. Sen de orada oynarsın, olur mu?
Ya hayır, burada oynayacağım.
Tamam, o zaman bunları biraz kaldırmamız lazım ki sana yer açılması lazım. Yerler çok dar.
Aa, yakala. Şimdi ben. Yakala.
Tamam, sen gel temizle. Hadi gel temizle. Çok biliyorsun ya, gel temizle, tamam mı? Biz burada bir video çekiyoruz. Bilmem farkında mısın?
Yakala.
Gönder anne.
Ha?
Gönder.
Ay, ne oldu?
Bir şey olmadı annem, yayını kapattım yanlışlıkla. Hadi gel. Gönder.
Topu yakalayalım.
Topu yakalayalım mı?
Anne. Anne.
Yok aşkım, bak açık. Ay ay ay. Gel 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 gel. Gel kalk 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 annem kalk. Hadi gel, hadi gel. Elini ver, elini ver. Hazal yere düştü. Hazal'ı kaldırıyoruz. Sen niye önüne bakmadın? Hazal buna bastı. Bu salıncaktı ama Hazal, bunu çöpe atalım mı?
Ha?
Çöpe atalım mı bunu?
Atalım.
Evet, bunu çöpe gönderiyoruz. Bunu çünkü kırılmış. Salıncağı falan kırıldığı için bu çöpe gidiyor arkadaşlar.
Hadi şimdi atalım. Hadi bunu da atalım. Bunu da atalım.
Şimdi yayında olmasaydık sana çok şey söylemek isterdik ama yayında olduğum için sana hiçbir şey söylemiyorum. Eğer normalden yazarsan ben sana çok güzel bir cevap vermek isterim. Hayır annem, kapatmıyorum. Sadece birine cevap vermek istedim. Aa, salıncağı burada. Aa Hazal, bunu böyle gene tutturabiliriz. Kenarına bir şeyle sıkıştırabiliriz bence. Şunu şöyle yaparız sonra.
Çöpe atalım. Bu bozuldu. Bunu çöpe atalım.
Olur.
Tamam.
Ama o abin abiye sormadan çöpe atamayız.
Ne atalım? Bir şey olmaz.
Sen abiye söylersin sonra. Tamam, o abiye söyleyecekmiş. Hoş geldiniz. Selam.
Hadi. Ben çöpe atacağım. Aa, başlasın.
Ne yapacaksın?
Ben çöpe atacağım da yok.
Hazal gidiyor onu çöpe atmaya.
Ama ışık. Işık.
Bir yayını kapatıp yine geliyoruz arkadaşlar hemen. 2 saniye tek kapatıp geri geleceğiz, tamam mı? Olur mu?
Onu çöpe değil.
Evet, un çöpe atıp geri geliyoruz. Şimdi yayını bekletsek olmayacak arkadaşlar.
Adı?
Tamam, yayını kapatayım, hemen geliyorum.
Bay bay.